Merhaba sevgili izleyiciler, Pandemide Merak Ettiklerimiz programına hoş geldiniz. Bugün göğüs hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Haluk Çalışır'la birlikteyiz. Haluk Hoca'yla pandemi sürecinde havalandırma meselesini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Pandemi sürecinin başından bu yana hocam sürekli duyduğumuz şey şuydu. E, maske, mesafe, temizlik. E, havalandırma konusu pek konuşulmadı, pek tartışılmadı. E, geri planda kaldı. E, lakin ben size şunu sormak istiyorum. Ellerimizi yıkadığımız zaman, insanlarla aramıza mesafe koyduğumuz zaman, maske taktığımız zaman bu hastalıktan tam olarak korunabiliyor muyuz? Yoksa havalandırmanın ayrıca bir önemi var mı?
Aa, teşekkürler. Çok önemli bir soru. Ee, çok önemli. Korunamıyoruz. Yani e, maske, mesafe e, kurallarını elimizde yıkadığımızda tam anlamıyla korunmamış oluyoruz. Ee, özellikle hastalık en çok bulaştığı yer kapalı alanlar. Yani, e, kapalı alanlarda bulaşıyor. Bu alanlarda bize mesafe diye ortaya koyduğumuz bir buçuk iki metrenin e, yetmediğini artık biliyoruz. E, hasta bireylerden ya da aerosolle virüs yayan bireylerden ortaya çıkan e, parçacıkların bir buçuk iki metreden çok daha uzak, uzak uzaklara gidebildiğini ve uzun süre havada kalabildiğini biliyoruz. O yüzden e, maske, mesafe ve temizlik kuralları tamamıyla kapalı alanlarda korunmak için yeterli değildir. Buna güvenerek e, yapılacak hareketler aslında sonucunda hiç beklemediğimiz şekilde hastalığa yakalanmayla karşılaşabilir insanlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor havalandırma konusuna.
Hocam peki iyi havalandırmanın e, özellikleri nelerdir? E, ne yapılırsa iyi havalandırma? Mesela pencereler e, açılmalı, klima kullanılmamalı mı? Kullanılmalı mı? Mesela bunlar çok önemli şeyler aslında.
Evet, bir kere pencerelerin e, açılabilir bir pencere varsa Covid'den kendimizi güvenli tutabileceğimiz altın değerinde bir ortama sahibiz demektir. E, pencerelerin açık olması dış ortamda her ne kadar havada kirliliği gibi konulardan da şikayet ediyorsak ama öbür taraftaki risk olarak düşündüğümüzde Covid'e yakalanma ve bu Covid'i başkalarına da bulaştırma yani neden olabileceğimiz açısından bizi Covid'den koruma konusunda en kıymetli şu an için basit, ucuz, ek bir cihaz gerektirmeyen yöntem. Hele ki bu pencerenin karşısında bir kapı varsa, o da açıksa, yani bulunduğunuz ortamda bir cereyan varsa, bakın üzerine basarak söylüyorum, halk arasında cereyan diye tanımladığımız şey, o havalandırma, rüzgar esmesi iç ortamda Covid Virüsünü ortamdan çok hızlı uzaklaştırıyor. Bu oldukça kıymetli. Ve üşüdüm, işte ben işte hastayım falan, e, bu tür kolay hastalanıyorum. Üzerimize bir şey alalım eğer öyle düşünüyorsak. Şu an için gerek yok ama daha sonraki süreçler için söylüyorum. Mevsimine göre üzerimize bir şey alalım, boynumuza bir fular takalım ama penceremiz ve kapılarımız açık olsun. Bulunduğumuz mekanda eğer e, bu split klima dediğimiz şey var ise ve buraya e, sizden başka, ailenizden başka, birlikte olduğunuz insanlardan başka insanlar da varsa, örneğin iş ortamı, e, iş yeri gibi yerlerde bu e, klimalar e, ortam havasını kendi içerisinde de, e, tekrar döndürdüğü için oldukça riskli. Bunu asla önermiyoruz. Ama kendi evinizdesiniz, ailenizle berabersiniz. Ailenizin e, zaten hani ev içinde olduğunuz için birbirinizin arasında güvenli olduğunuzu varsayıyoruz. O zaman kullanabilirsiniz. Ama birisi temaslı, evde kalmak durumunda, onu ayrı bir odaya koyuyoruz ve onunla karşılaştığımızda klimamızı çalıştırmıyoruz.
Peki hocam, kapalı alandayız. Ee, sizin de söylediğiniz gibi bir pencere, iki pencere açık, kapı da açık. Ee, mesafemizi kontrol ediyoruz. Maskemiz var. Şimdi maske meselesine gelirsek havalandırmayla birlikte e, bu hastalıktan korunmak için ne tür maskeler kullanılabilir?
Şimdi şöyle, e, genellikle kullanılan bildiğimiz cerrahi maskeler. Cerrahi maske hem bizi koruyor hem de karşıdakini koruyor. E, Ancak bunlar e, cerrahi maskeler özellikle takıldığında burun kenarlarından düzgün takıldığını varsayıyorum. E, Yani şu burunun şurada dışarıda bırakan e, takmalar, şurada e, olan takmalardan bahsetmiyorum. Bunlar takmamak demektir. Yani burunu dışarı bıraktığı, bırakan bir maske takma uygulaması takılmıyor demektir. Çünkü burundan da ciddi bir şekilde virüs çıkması ve karşıdan olabilecek virüsü de maruz kalmak söz konusudur, hastalanmak söz konusudur. O yüzden tamamen şunun şöyle kapattığını varsayıyoruz ama bu tür cerrahi maskelerde şu kenarlardan, şuralardan ve arka taraflardan, aşağı taraflardan sızmakta ve içeri şey girebilmekte. Tekrar virüslü o ortam içerisindeki hava girebilmekte. O yüzden e, süre biraz uzadıktan sonra e, bu maskelerin de etkinliği düşmekte. O yüzden kullanılması gereken kapalı alanlarda, iş yerlerinde, hastanelerde, bütün çalışılan ortamlarda, mağazalarda çalışan, tezgahta çalışan arkadaşlarımızın mutlaka şurada görülen F F P iki diye tanımladığımız e, maskelerden e, takmaları önerilir. Bu e, filtrasyon özelliği daha güçle, e, güçlendirilmiş ve buruna ve yüze daha iyi oturabilecek e, maske e, şekli. Bu maskelerde bir özellik daha var. Onu da şey yapmak istiyorum. Şu tür altında valf olan maskeler var. Bunların takılmasını önermiyoruz. Çünkü buradan, bu valften dışarı tekrar hava vermiş oluyorsunuz. Eğer elinizde bu maske var ve bunu takmak istiyorsanız üzerine mutlaka ikinci bir maskeyi de takmak gerekiyor. Özetlersek kapalı alanda eğer çalışıyorsak ağzımızdan hiç çıkarmadan yüzümüzden burnumuzu kapatacak şekilde bu maskelerden, bu tür maskelerden takmamız gerekiyor.
İsmi neydi hocam maskenin? Tekrar.
Bu maskelere N doksan beş maske deniyor ya da F F P iki, Fatsa Fatsa Polatlı iki ya da Fatsa Fatsa Polatlı üç, iki türü var. Her ikisi de olabilir ya da N doksan beş. Bunlar e, uluslararası standart isimleri, öyle anılan isimler. E, genellikle toplum içinde de bu kullanılıyor. O yüzden bu isimleri e, telaffuz ettim. Markası değil yani.
Hocam, evet, e, pandemi politikasına geri dönecek olursak havalandırmanın ne kadar önemli olduğuna değindik. E, çünkü hastalık kapalı alanlarda bulaşan bir hastalık. E, siz pandemi başından bu yana havalandırmaya dönük politikaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, e, açıkçası e, maalesef bu konu hiç ele alınmadı diyebilirim. Hemen hemen hiç ele alınmadı. Bu tamamen maske, mesafe, hijyen üzerinde e, kurulu bir e, pandemi politikası uygulandı. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada böyle uygulandı. Ancak şu an yapılan, bütün bu pandemi süresince yapılan bilimsel çalışmalar gösterdi ki biraz evvel söylediğim gibi e, maske, mesafe, hijyen diye tanımlanan politika yeterli değil. Tam korumuyor. Özellikle kapalı alanların havalandırması çok önemli. Bütün bu kapalı alanlarda çalışanlar, fabrikalar, işyerleri, plazalarda çalışanlar, markette, A V M'lerde çalışan insanların ne kadar araya mesafe bir buçuk metreyi koyduk, uyduk diyelim. Hani bunun uyduğu da tartışılır ama bunun insanları korumadığını biliyoruz. Toplu taşımada keza öyle. Bu tür mesafe meselesi de olsa bile toplu taşıma içerisindeki, e, aracın içerisindeki havanın resirkülasyonu bulaşı arttırıyor. Böyle de çok sayıda dünyada bildirilmiş e, vaka e, söz konusu. Bu maalesef e, hayata geçmedi. Hayata geçen neydi? Bol bol el yıkamak, hijyen e, şeyleri sürekli her tarafta görünür yerde bunlar var. Bunlar olduğunda altında da on madde e, yapılacaklar yazıyor ama asla havalandırmayla ilgili bir şey yapılmıyor. Bunlar tabii insanlarda bir güvenlik duygusu oluşturuyor. Ee, insanlar aşılanmamışlar, doğru dürüst maske takmıyor ama bir yere gittiğinde hemen elini şeyle e, temizliyor. Artık biliyoruz ki uluslararası çok önemli kuruluşlardan birisi olan Amerikan Hastalık Kontrol Merkezi C D C diye tanımlanan O bile artık şeyi kabul etti. Yüzeylerden çok fazla bunun bulaşmadığını. Tabii elimizi yıkayacağız, sabunla yıkamak yeterlidir. Ama bunları yapmak hastalıktan korunmak için çok yani çok küçük ölçüde etkili. Asıl önemli olan nokta maskemizi mutlaka yüzümüzü ve şeyimizi, ağzımızı kapatacak şekilde takmak, hem kendimizi korumak hem karşıdaki insanlara zarar vermemek adına bunu yapmak, bulunduğumuz ortamları da mutlaka havalandırmamız gerekir. Bütün iş yerlerinde de aslında başta temel olarak ortam havalandırılmasının öne alınacağı bir politika olması gerekir. Bugün için toplu bulunan yerlerde, özellikle okullarda, turizm işletmelerinde, ilgili bakanlıkların hazırladıkları yönetmenliklere de bakarsak orada da hep hemen hemen hepsinde e, havalandırma konusu bir cümleyle geçerken bütün metnin ana kısmı, ana odaklandığı şey hijyen, de, dezenfeksiyon alanına e, odaklanmakta ve mesafeye olanmakta. Bunlar e, maalesef etkin bir e, korunma için yeterli önlemler değil. Hızla bu önlemlerin havalandırmayı temel alan bir e, yaklaşımda yeniden hepimizin düzenlemesi gerekiyor.
Aslında insanlara sahte bir güvenlik e, algısı da yaratıyor değil mi hocam bunlar?
Evet, kesinlikle öyle. Sahte e, bir güvenlik duygusu yaratıyor. İnsanlar tabii e, toplum önderleri ne söylüyorsa ya da işte devlet kurumları ne söylüyorsa onu yap, yapma eğilimindeler. En azından önemli bir kısmı çok doğru olarak e, bütün ayrıntılarını bile, bilemeyebilirler. O yüzden işte hemen yanlarında dezenfektan taşıyorlar, bir yerlerde ellerini yıkıyorlar falan ve aslında çok riskli olabilecek bir ortama mesafe de koruyarak yine önerildiği gibi giriyorlar. Maskesi belki burnun altında, bunun önemini çok iyi bilmiyor ama oradan hastalık kapabiliyor. Ee, ve o dediğiniz gibi bir sahte güvenlik algısına neden oluyor.
Hocam şimdi kapalı mekanlardan bahsetmişken e, yüksek ihtimalle sonbaharda okullar açılacak. E, iş yerlerinin durumu zaten belli. Hem okulların açılmasına dönük hem de iş yerleriyle ilgili öneriler, önerileriniz neler olabilir? Okullar e, havalandırma meselesini yeterince ele alıyorlar mı? E, eğer almıyorlarsa havalandırma buralarda nasıl yapılmalı?
Şimdi e, bu da çok önemli bir e, soru. E, gerek Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, Temiz Okullar için yayınladığı e, web sitesinde, gerekse bazı okulların, okul zincirlerinin web sitelerini incelerseniz biraz evvel de söylediğim gibi tamamen hijyene ve mesafeye odaklanmış çözümler söz konusu. Aslında bunlar çok arka planlarda uygulanabilecek önlemler. Temel yaklaşım ya da bu tür metinlerin ana odak noktasının havalandırma olması gerekir.
Biz doğal havalandırma dediğimiz pencerelerin açılabilmesi, ne doğal havalandırma diyoruz. Kabaca söyleyeyim, yani dışarıdan iç, dış ortam havasıyla içerinin e, temizlenmesine olanak sağlayan pencere açma şeklini. E, bunu çok ön plana çıkarmalıyız. E, pencere açıldığı zaman sınıflarda, e, hele biraz evvel söylediğim gibi kapı da açıksa e, iç ortam havası hızla değişebilmekte. Havanın hızlı değişmesi aslında yan bir etki daha sağlıyor. Çocukların öğrenme ve konsantrasyon kabiliyetlerini de artırıyor. Çünkü e, kapalı e, kaldığında pencereler ortam havasında karbondioksit birikiyor. Bizim normal solunum faaliyetlerimizde ortaya çıkan şey. O da bir süre sonra çocuklarda uyku hali, işte e, dikkat dağıtlı, dağınıklığı gibi şeylere neden olduğu ifade ediliyor. O yüzden pencerelerin ve kapıların karşılıklı açılması çok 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 önemli. Tabii bütün okul çalışanlarının aşılanması oldukça önemli bir çaba. Bu mutlaka olmalı. Sınıflar seyreltilmeli elden geldiğince ve okula giriş çıkış saatleri değiştirilebilir. Yani her sınıfın sabahın sekizinde hepsinin birden girmesine gerek yok. Belirli bir grup sekizde girer, belirli bir grup sekizi on geçe, sekizi yirmi geçe gibi birbirleriyle kalabalığı en azaltacak şekilde yapılabilir. Yemekhaneler okullarda oldukça sıkıntılı yerler. Özel okullarda özellikle belki şeyin yerin altında küçük pencereli yerler olabilir. Oralar sıkıntılı. Mümkünse bunu ortadan kaldırmak lazım. Maske çocukların çıkarması söz konusu olabilir. Daha büyük çocuklar için özellikle onların da mutlaka maske takması lazım. Bazı okullar yine web sitelerinden gördüğüm kadarıyla sıraların etrafına şeffaf bariyerler koymuşlar. Bu çok önerilen bir uygulama değil. Çünkü ortam havalandırılmasının, ortamdaki hava değişiminin akışını bozuyorlar ve belirli bir havayı öğrencinin etrafında sabit kalmasına neden oluyorlar. Hastalıktan korumuyor bu, bu tür anlamda. O yüzden o çok önerilen bir uygulama değil. Keşke öğrencilerimize ve bütün okul çalışanlarımıza haftada en az iki kere olmak üzere düzenli test uygulamalarını hayata geçirebilsek. Bunlar çok önemli ve biraz evvel söylediğim N doksan beş türü ya da F F P iki dediğimiz, üç dediğimiz maskelerden Bütün çalışanların takması, maskelerin çıkarılmaması ortak alanlarda, mümkünse bazı derslerin dış ortamlarda yapılması, havalar e, müsait olduğunda. Biz de çocukluğumuzda bazen hocalarımız e, hoş hoşluk olsun diye bizi bahçede ders yaparlardı. Ne güzel olurdu, çok da severdik çocuklar olarak. Belki e, eğitimcilerimiz bu tür çözümler e, ortaya koyabilirler. Tabii atanamayan bir sürü öğretmen var. Bunların da hızla atanması belki bu alanda artan eğitici ihtiyacını da karşılamak açısından iyi bir çözüm olabilir diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Aynı şey tabii iş yerleri için önemli. İş yerlerinde de çoğu iş yerine girişlerde, marketlere girişlerde işte bu hijyen dediğimiz şeyler mutlaka oluyor. Bakanlığın talimatları bir yerlerde asılmış olabiliyor. Bunlar e, sahte bir güvenlik algısı yaratıyor. E, aslında bütün iş yerlerinin, kalabalık çalışılan yerlerin, kalabalık ya da birden fazla insanın çalıştığı yerlerin havalanmasının e, sorun edilmesi, bunun e, çok iyi bir şekilde gerçekleşmesini sağlayacak kapı pencerelerin açılması e, gerekir. Buradan izninizle belediyelere bir e, çağrı yapmak isterim. Toplu taşıma, özellikle otobüsler, e, uzun seyahat gerekiyor. İstanbul gibi bir yerde e, yarım saat süren, yarım saatten uzun süren e, otobüs yolculukları söz konusu. Bunlar bulaşma için mesafeyi de sağlamış olsanız çok uygun mekanlar. O yüzden lütfen otobüslerde pencerelerin açılabilir hale getirilmesi, bunun için gerekiyorsa yatırım yapılması, güvenlik önlemleri alınarak en azından şimdilik ön ve arka kapıların açık seyredilmesi gibi önlemleri düşünmeleri ve bunlarla ilgili gerekirse bir takım mühendislik çözümlerinin eklenmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Çok önemli. Eğer güvenli toplu taşıma sağlayamazsa belediyeler, bu sefer herkes kendi özel aracını alıp trafiğe çıkıp yaşanmaz bir kent haline geliyor. Üstelik hava kirliliğini de artırıyor. Böyle bir etkisi var. Özellikle belediyelerin toplu taşımanın havalandırması konusuna çok ağırlık vermeleri gerektiğini ifade etmek isterim bir kez daha.
Evet, belediyelere de burada epey iş düşüyor hocam.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Bol havalı günler dileyelim. Öyle bir sunucu vardı galiba. Biz de herkese bol havalı mekanlar dileyelim.
Evet hocam. Ee, değerli izleyiciler, Haluk Hoca ile birlikte havalandırma meselesini konuştuk. Havalandırmanın önemine değindik. Covid on dokuz, Covid on dokuz hastalığının önüne geçmekte havalandırmanın ne kadar önemli olduğunu vurguladık. Yeni programlarda tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.